Sağlık Müdürlüğümüz, İl Sağlık Müdürlüğümüz, Halk Sağlığı Müdürlüğümüz çok önemli bir bilgilendirme yapıyor. Bu anlamda da bütün kadınlarımızı biz bu standa davet ediyoruz ve buradaki bilgileri alsınlar. İnanın kanserin önlenebilir olması, özellikle meme kanseri, kolon kanseri ve tabii ki sigara kaynaklı akciğer kanseri önlenebilir olması bizim için çok önemli. Burada yapılmak istenen şey KETEM'e, özellikle Edirne Türkiye'nin ilk 10'una giren KETEM anlamında kanser tarama eğitim merkezi konusunda da çok önemli işler yapan bir şehrimiz. Bu anlamda istiyoruz ki kadınlarımızın ve Edirne'de yaşayan hemşehrilerimizin sağlık okur yazarlığını arttıralım. Önlemek için, korumak için, insan sağlığını korumak için bu tür eğitim fırsatını halkımız kaçırmasın. Zaten Edirne halkımız biliyorsunuz sağlık okur yazarlığı konusunda ve sağlık hizmetleri konusunda gerçekten çok ileri insanların yaşadığı yerler. Ben bu anlamda da buradaki çalışan ve doktor arkadaşlarıma, hemşire arkadaşlarıma, sağlık çalışanlarına teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Hem yakın zamanda yani.
Bu bakımdan
Şimdi o işleri tabii bilemiyorum.
Yani maddi destek, özürlüye, engelliye. Bunu